Bir başka misal getiriyor müellifimiz. Yasin vel Kur'anil Hakim el ayet. El ayet. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinin ilk dört ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Yasin. Yasin ne demek göreceğiz. Yasin deyip geçelim şimdilik. Andolsun hikmetli Kur'an'a buyuruyor Allah Teala Hazretleri. Bu hakim, bu hikmetli Kur'an'a yemin olsun. Hiç şüphe yok ki sen peygamberlerdensin. Böyle buyuruyor Allah Teala Peygamber Efendimiz. Bu hikmetli Kur'an'a yemin ederim ki elbette sen peygamberlerdensin. Sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Ve inne e, ala sıratı müstakim. Sen sıratı müstakim üzeresin. Yani dosdoğru bir yoldasın. Müellifimiz diyor ki Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin. İhtelefel müfessirûne fî mânâ Yasin alâ akvâl. Müfessirler, tefsir alimleri Yasin kelimesinin, Yasin harflerinin ne manaya geldiği konusunda çeşitli görüşler ileri sürmüşlerdir. Yasin ne demek? Kimi şöyle demiş, kimi böyle demiş. Bunların bir kısmını göreceğiz. Fehakâ Ebu Muhammedin Mekkiyun ennehu ruviye anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. Endülüslü bir kıraat alimi var. Tanınmış bir alim. Ebu Muhammed Mekki bin Ebi Talib. Hicri dört yüz otuz yedi tarihinde vefat etmiş bir alim. Miladi söyleyecek olursak bin kırk beş yılında vefat etmiş. Onun nakline göre Resul-i Ekrem Efendimizin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Efendimiz buyuruyor ki: Li inde Rabbi aşretu esma zekera enne minha Taha ve Yasin ismani lehu. Rabbimin yanında benim on ismim vardır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimin katında benim on tane ismim vardır.
Ebu Muhammed Mekki bin Ebi Talib'in naklettiğine göre Resul-i Ekrem Efendimiz Taha ile Yasin'in bu on isimden ikisi olduğunu söylemiştir. Benim on tane ismim vardır. Bu on isimden biri Yasin, diğeri Taha'dır. Demek ki Yasin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi olmuş oluyor. Taha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi olmuş oluyor. Sevgili kardeşlerim, Aliyyül Kari'yi çok duymuşsunuzdur. Şifa-i Şerif'in en güzel şarihidir. Bu eseri şerh ederken ondan çok istifade etmişizdir elhamdülillah. Ee, Aliyyül Kari diyor ki bu rivayet aslında o kadar diğer rivayetler kadar sağlam değil. Kur'an-ı Kerim'de yirmi dokuz surenin başında Hamim gibi, Elif Lam Mim gibi, Elif Lam Ra gibi, Yasin gibi, Taha gibi e, harfler yer alır. Bu harflere bağımsız ve ayrı harfler anlamında huruf-i mukattaa denir. Ayrı harfler, yani daha sonrasıyla alakalı olmayan, ayetin devamıyla alakalı olmayan harfler manasında efendim hurufu mukattaa veya mukattaat denir. Bu harfler Kur'an'ın sırlarından birer sırdır. Ali Kari böyle söylüyor. Bu yani alimler de böyle söylüyor tabii, sadece Ali Kari'de. Bu harfler Kur'an-ı Kerim'in sırlarından bir sırdır. Onların belli bir anlamı olup olmadığı bilinmemektedir. Gerçi muhtelif eserlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beş yüz tane adının bulunduğu kaydedilir. Evet. Tabii onların arasında bu Yasin de var, Taha da var. Ee, ve haka Ebu Abdurrahman Es-Sülemi an Cafer-i Sadık rahimehullahu teala, müfessir Sufi Ebu Abdurrahman Es-Sülemi var. Sufi bir alim ve müfessir. Vefatı Hicri dört yüz on iki, miladi bin yirmi bir. Onun naklettiğine göre Hazreti Hüseyin'in torunlarından olan büyük bir alim vardır. Cafer-i Sadık.
on iki imam esasını kabul edenlere göre altıncı imamdır. Babası Muhammed Bakır beşinci imam, bu Cafer-i Sadık altıncı imam. Şöyle demiştir bu Cafer-i Sadık. Ennehu erade ya seyyid muhatabaten li nebiyyihi sallallahu aleyhi ve sellem. Cafer-i Sadık diyor ki Allah Teala Yasin derken Resul-i Ekrem'ine ya seyyid diye hitap etmiştir. Yasin demek diyor, ya seyyid demektir. Seyyidin efendi demek olduğunu biliyorsunuz ve göreceğiz. Ve an İbn Abbas'in, İbn Abbas nasıl anlamış? Yasin ya insan demektir diyor. Erade Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbn Abbas ki anlattık ya biraz önce, Kur'an-ı Kerim'i en iyi tefsir eden e, sahabilerden biridir. Allah Teala ona da babasına da rahmet eylesin. Onun rivayet ettiğine göre e, Yasin'in manası Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hitaben ey insan demektir. Ey insan. Cafer-i Sadık ne demişti? Ya Seyyid demişti. Ey efendi. Efendi. Ee, İbn Abbas ne diyor? Ey insan demektir diyor. Burada şu hadisi şerifi hatırlayalım sevgili kardeşlerim. Daha evvelki derslerimizde de bahsettik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki <clears throat> Küntü nebiyen ve Adem'ü beyner ruhi vel ceset. Adem aleyhisselam ruh <clears throat> daha tam yaratılmamışken <clears throat> ruh, ruh ile ceset arasındayken ben peygamberdim buyuruyor. Bazıları bu hadisin asılsız olduğunu söylerse de siz onların sözünün aslına bakmayın. <clears throat> Hadis konusunda şiddetli davranan alimler var. Elbani gibi, Nasruddin Elbani birçok hadise zayıftır. Bu hadis sahih bir hadistir diyor.
Evet, böyle diyor Efendimiz. Adem ruh ile ceset arasındayken ben peygamberdim. Bu hadis bize neyi gösteriyor sevgili kardeşlerim? Fahri Alem Efendimizin ilk yaratılan insan olduğunu gösteriyor. İlk yaratılan insan. İbn Abbas ne dedi? Yasin demek ey insan demektir. İlk yaratılan insan Efendimiz'dir ve Allah Teala ona böyle hitap etmiştir. Ee, anlaşılan İbn Abbas'ın yorumu bu hadise dayanıyor. Ya, yani Yasin ey insan demektir diyor ya. Bu hadisi şerifte de Efendimiz ben Adem ruh ile ceset arasındayken ben peygamberdim diyor. Ve kâle huve kasemün. Şimdi İbn Abbas bu konuda bir şey daha söylüyor. Ve huve min esmaillahi teala. Ee, İbn Abbas diyor ki Yasin Allah Teala'nın isimlerindendir ve yemin anlamındadır. Böyle bir görüş de var. Evet. Ve gâle Ezzeccac, bir Arap dili alimi var. Aynı zamanda tefsir alimi. Meanil Kuran adlı tefsire dair bir de eseri bulunan bir alimdir Zeccac. Hicri üç yüz on birde vefat etmiş. Erken bir zamanda yaşamış bir alim. Miladi dokuz yüz yirmi üç tarihinde vefat etmiş. Efendim. Kîl ma'nahu ya Muhammed ve kîl ya racul ve kîl ya insan. Zeccac diyor ki Yasin'in anlamı ey Muhammed demektir sallallahu aleyhi ve sellem. Veya ey adam ya racül demektir. Yahut ey insan demektir. O da böyle zikretmiş. Ey insan demek ise e, İbn Abbas ile aynı görüştedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala böyle hitap etmiştir. Veya açıkça ey Muhammed demektir diyor zaten. Ve ani e, İbnül Hanefiyeti Yasin ya Muhammed. Hazreti Ali'nin bir oğlu var. Muhammed İbnül Hanefiye. Vefatı seksen. Alim bir e, zat. E, onun şöyle dediği rivayet edilmektedir. Yasin demek ya Muhammed demektir. Demek ki alimlerin çoğu böyle anlıyor. Yasin demek ya Muhammed.
Ve an Kâbin, tabi'in alimlerinden Kâbul Ahbar var. Ee, ondan naklediliyor. Yasin kasemün. Yasin bir yemindir diyor. Aksamallahu Teala bihi kable en yahlukas semâe vel arda bi elfey amin. Yasin Allah Teala'nın yeri göğü yaratmadan bin yıl önce, affedersiniz iki bin yıl önce, elfey am, iki bin demek. iki bin yıl önce yaptığı bir yemindir. Allah Teala'nın yeri göğü yaratmadan iki bin yıl önce yaptığı bir yemindir. Ee, Ya Muhammedü inneke leminel murselin. Bu yeminin anlamı şudur diyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana yemin ederim ki sen elbette peygamberlerdensin demektir diyor. Evet, Resul-i Ekrem peygamber olduktan sonra Cenab-ı Hak vaktiyle yaptığı yemine uygun olarak şöyle buyurmuştur. Hikmetli, e, evet, e, vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Hikmetli Kur'an'a yemin ederim ki şüphesiz sen peygamberlerdensin. Evet, böyle anlaşılıyor. Kâbul Ahbar böyle açıklamış. Sonra da Allah Teala böyle buyurmuş. Evet, Resul-i Ekrem'e hitaben, hikmetli Kur'an'a yemin ederim ki şüphesiz sen peygamberlerdensin. Fe in kaddera ennehu min esmaihi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahha fihi ennehu kasemun kâne fihi minet ta'zimi mâ teqaddem. Şayet Yasin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir isim ise, müellifimiz Kadı İyaz diyor ki şayet Yasin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir isim ise ve şayet bu söz bir yemin ise, o takdirde daha önce hiç kimsenin hayatına yemin etmemiş olan Allah Teala Hazretleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına yemin etmiştir. Ve onu benzeri görülmedik bir şekilde yüceltmiştir diyor.
Allah Teala Hazretleri daha önce hiç kimsenin hayatına yemin etmemişken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına yemin etmiş ve onu eşi benzeri görülmedik bir şekilde de yüceltmiştir. Ona çok büyük değer vermiştir. Daha doğrusu onun yüce değerini ortaya koymuştur. Ve yüekkidu fîhil kaseme atful kasemil âkhar aleyh ve inkâne bimânen nidâi. Şimdi şunu e, konuşuyoruz sevgili kardeşlerim. Yasin bir isim midir yoksa bir nida mıdır? Yani bir seslenme edatı mıdır? Eğer Yasin isim değil de nida ise fakat câe kasemun âkharu ba'dehu li tahkîki risaletihi ve şehadeti bihidayetihi. O nidanın e, ardından gelen yemin ile Peygamber aleyhisselamın peygamberliği doğrulanmış, onun insanları doğru yola ilettiğine şahitlik edilmiş olur. Eğer e, nida ise o nidanın efendim ardından gelen şayet Yasin isim değil de nida ise o nidanın ardından gelen yemin ile Peygamber aleyhisselamın peygamberliği doğrulanmış, tasdik edilmiş oluyor. Onun insanları doğru yola ilettiğine de Allah Teala şahitlik etmiş. Aksamallahu Teala açıklıyor şimdi bunu müellifimiz, diyor ki Aksamallahu Teala bismihi ve kitabihi innehu leminel murselin bi vahyihi ila ibadihi ve ala sıratin müstakimin min imanihi ey tarikun la i'vicace fihi ve la udule anil hak. Birbirine bağlı olduğu için bu ifadeleri okudum. Birinci görüşe göre şayet Yasin yemin ise, Yasin sözü yemin ise Allah Teala Yasin diye Peygamber Efendimizin ismine yemin etmiştir.
Allah Teala Yasin diyerek Efendimiz Aleyhisselam'ın ismine yemin etmiştir. Vel Kur'anil Hakim diye de getirdiği kitaba yemin etmiş. Hem onun ismine yemin etmiş, hem onun getirdiği kitaba, Kur'an-ı Kerim'e Allah Teala yemin etmiştir. Allah Teala Peygamber Efendimizin kendisine gönderdiği vahyi kullarına ileten elçilerden bir elçi olduğunu söylemiştir. Sen daha önce gönderdiğim peygamberlerden bir peygambersin demiştir. Onun sırat-ı müstakim üzere bulunduğunu belirtmiştir. Onun doğru yolda olduğunu belirtmiştir. Peygamber olduğunu, doğru yolda olduğunu, onun yolunun doğru yol olduğunu belirtmiştir. Yani onun gittiği yolda herhangi bir eğrilik bulunmadığı, dosdoğru bir yol olduğunu ve onun haktan hiç ayrılmadığını Allah Teala belirtmiştir. Demek ki Allah Teala bize garanti veriyor. Benim <clears throat> Resulüm hak Resuldür, hak peygamberdir. Ve onun getirdiği, onunla gönderdiğim Kuran hak kitaptır. Onun gittiği yol dosdoğru yoldur. Sırat-ı müstakimdir. Onun için benim Resulümde herhangi bir şekilde tereddüt etmeyin. Onun yolunun yanlış olduğunu düşünmeyin. Onun gittiği yol dosdoğru bir yoldur. Siz de o yoldan gidin diyor Allah Teala Hazretleri. Evet, bize bunu söylüyor. Benim Resulüm hak peygamberdir. Getirdiği kitap hak kitaptır. Onun gittiği yol dosdoğru yoldur. Onun için Peygamber Aleyhisselam'a inanın, getirdiği kitaba iman edin, onu okuyun ve onun gittiği yolda yürüyün. O yolda gidin. Sırat-ı müstakim, yani dosdoğru yol onun yoludur buyurmuş oluyor. Kâlen nekkaş. Nakışla, nakış işiyle meşhur olduğu için nakkaş lakabını almış olan bir alim vardır. Hem tefsir alimi, hem kıraat alimi, hem hadis alimi, büyük bir insan. Hicri üç yüz elli bir tarihinde vefat etmiş. O diyor ki: Lem yuksimillahu teala li ahadin min enbiyaihi bir risaleti fi kitabihi illa lehu.
<clears throat> Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Yasin vel Kur'anil Hakim diye Kur'an-ı Kerim'e yemin ederek Peygamber Efendimizin peygamberliğine yemin etmiştir. Allah Teala Peygamber Efendimizin peygamber olduğuna yemin etmiştir. Ondan başka hiçbir nebisinin peygamberliğine de yemin etmemiştir diyor. Demek ki Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar büyük bir değer veriyor ki onun peygamberliğine yemin ediyor. Onunla gönderdiği kitaba yemin ediyor. Evet. Elhamdülillah sevgili kardeşlerim. Allah Teala bize çok büyük bir lütufta bulunmuştur. Bizi onun ümmeti yapmıştır. Ahir zaman ümmetinden yapmıştır. Bu bizim için büyük bir şereftir. Müslüman bir anne babadan doğduk. Bunu sık sık tekrar ediyorum, unutmayalım diye. Bir kendi kendimize tekrar edelim diye. Yatağımıza yattığımız, başımızı avucumuzun içine koyduğumuz zaman bunu hatırlayalım. Ya Rabbi, sen bana ne büyük lütufta bulundun Allah'ım. Beni Müslüman bir anne babadan dünyaya getirdin. Müslüman olarak doğdum. Kulağıma ezan sesi okundu. Ve hala ezan sesini duyuyorum. Elhamdülillah. Ezan sesi duymayan kardeşlerimizin ıstırabını hatırlayın. Yurt dışında. Namaz kılmasını öğrettin bana. Sana ibadet ediyorum. Elhamdülillah. Sevgili kardeşlerim, bu bile başlı başına ne büyük şereftir. İşte camiye geldim. Senin Resulünün anlatıldığı bir mecliste, bir sohbette bulunuyorum. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Ona hamd edecek o kadar çok şeyimiz var ki sevgili kardeşlerim, bunu hiç unutmayalım. Hiç değilse yatağımıza yattığımızda zaman zaman da olsa bunu hatırlayalım. Evet. Ve fihi min tazimihi ve temcidihi ala tevili men gâle innehu ya seyyidu ma fihi. Ee, Yasin ifadesinin ya seyyid diye ya ey efendi diye açıklaması durumunda vaziyet nedir ona bir bakalım. Allah Teala'nın Resulü Ekrem'in değerini son derece yücelttiği görülmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Yasin ey seyyid manasına geliyorsa efendi diye hitap ediyor Allah Teala Hazretleri.